Günümüzde koronavirüs aşısı ne zaman çıkacak tartışmaları sona erdi. Artık aşı olan ve olmayanların bakış açıları, Sinovac ve BioNTech tercih edenlerin gerekçeleri gündemde. Geçtiğimiz günlerde BioNTech aşısını tercih edenleri ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Oxford Üniversitesi'nden bilim insanları BioNTech aşısının iki dozu arasındaki ideal bekleme süresinin sekiz hafta olduğunu açıkladı. Uzmanlara göre sekiz haftadan sonra yapılan ikinci dozun ürettiği antikor miktarı kısa süreli beklemeden iki kat daha fazla. Ayrıca yaklaşık iki haftalık doz arasından sonra en az antikor kadar önemli olan T hücrelerinin miktarının da bir nokta altı kat fazla olduğu açıklandı. Ancak bu süreçte de önemli bir nokta var. Uzmanlar tek doz aşının Delta varyantına karşı yeterince etkili olmadığını tespit etti. Doz bekleme süresinin sekiz haftaya çıkarılmasının da kovid on dokuza yakalanma riskini artırdığı açıklandı. Uzmanlar kısa vadede bu riskin gerçekleşebilme ihtimalini kabul etti. Ancak sekiz hafta doz bekleme süresinin uzun vade etkilerinin daha iyi olduğunu açıkladılar. NASA astronotlar için çalışmaya devam ediyor, bu kez deterjan geliştirdi. Uzay istasyonuna astronotlar için giysi gönderiliyor. Ancak Mars'a gidiş dönüş misyonlarının iki yıldan fazla süreceği tahmin ediliyor. Bu yüzden temiz kıyafet ihtiyacının masraflı olacağı öngörülüyor. NASA ünlü kimya firmasıyla suyu boşa harcamadan parçalanabilir bir deterjan geliştirdi. Kumaş ve evde bakım bölümünün C E O'su Shailesh Jejurikar, uzayda son derece zorlu bir temizlik mücadelesi bizi bekliyor. Bilimsel atılımlar her zaman çok sınırlı bir uygulamayla başlar ve gelişir dedi. Ürünler on yıl içinde NASA'nın Ay ve Mars görevlerinde test edilecek. Elektrikli araç bataryaları için önemli bir adım daha atıldı. Çevre dostu elektrikli araç kullanımlarını artırabilmek için uzun ömürlü, hızlı şarj teknolojileri şart. Ancak günümüzdeki lityum iyon bataryaları bu gereksinimi karşılamıyor. Çünkü masraflılar, ayrıca şarj edilmeleri de uzun sürüyor. Harvard'da bilim insanları yüksek akım yoğunluğunda en az on bin defa şarj edilebilen lityum metal katı hal batarya tasarladı. Batarya on ila yirmi dakika içerisinde şarj edilebiliyor. Harvard John A. Paulson Mühendislik ve Uygulamalı Bilimler Okulu'ndan Zinni, bir lityum metal batarya, yüksek kapasitesi ve enerji yoğunluğu nedeniyle batarya kimyası için çok önemli görülüyor dedi. Ayrıca tasarımın esnekliği sayesinde yakında seri üretime geçilebileceği de açıklandı. Birçok olayı önceden bildiği iddia edilen The Simpsons'ların yapımcısı iddialı konuştu, çizgi dizi sona ermeyecek dedi.
Simpsonların yapımcısı Mike Reiss, uzun süredir devam eden çizgi dizinin sona erme olasılığı hakkında konuştu. Yapımcı dizi sonsuza kadar devam edebilir dedi. Simpsonların dünya ve insanlıkla ilgili olduğunu ve her şeyden bahsettiğini vurguladı. Simpsonlar sona erse bile beş yıl sonra yeniden başlar ya da uyarlama diziler çekilir. Yani sonsuza kadar devam edebilir dedi. Dizi şu anda otuz ikinci sezonda ve şimdiden süresi iki sezon daha uzatıldı. Yani görünüşe göre The Simpsons kehanetleri nesiller boyu devam edecek. Bugünkü videoma da The Simpsons'larla veda ediyorum. Bir sonraki videoda farklı bilim, teknoloji, yaşam haberleriyle tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Beni Instagram adresimden takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Silgi kullanmadan resim çizme sanatına hayat diyoruz. Koronavirüsü etkisiz hale getirebilmek için aşıya odaklandığımız bu günlerde havadan elektrik ürettiler. Massachusetts Amherst Üniversitesi'nden bilim insanları tıpkı Ağustos böceğinin karşısındaki karıncalar gibi çalışkan olmanız ve emeklerinizin karşılığını almanız dileğiyle. Bugünkü videomun da sonuna geldim.